Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir FIFA yirmi Rebuild videosu ile karşınızdayım. Başlıktan da görebileceğiniz üzere Wolverhampton Rebuild yapacağız. Wolves diye geçiyorlar. Kurtlar yani, zaten logolarında da kurt var. Bu yüzden <laughs> güzel bir rebuild olacağını düşünüyorum. İyi oyuncular alacağız. Canlı yayında çektik bu videoyu. Canlı yayın duyurularını kaçırmamak için Instagram ve Discord adreslerimi takip edebilirsiniz. Açıklama kısmına bırakıyorum. Lafı fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Kadromuzu ekranlarda görüyorsunuz. Wolverhampton'ın takımı Patricio Doherty, üç stoperle oynuyorlar. Moutinho var orta sahada, yanında Neves, Jimenez, Traore falan, harbiden fena bir takım değil. Yani Avrupa Ligi'ni kazanabilecek bir takım. Hele ki üstüne birkaç tane oyuncu alırsak bence kesin bu sezon Avrupa Ligi'ni kazanırız. Bakalım, hayırlısı diyoruz ve transferlerimize başlıyoruz. Başlamadan önce kadro şeyimi de göstereyim. Mali durumu da bir gösterelim. kırk dört milyon euromuz var. Transferlere başlayalım. Avrupa Ligi hedefimiz olduğu için burada şöyle bir transfer yapacağız abi. Anthony Lopes'i almak istiyoruz. Biliyorsunuz kralımız ya adam. Ya gerçekten simülasyon makinesi. Böyle bir adam yok. Helal olsun diyorum. Kendisine otuz milyon öneriyorum. kırk sekiz milyon gibi çok uçuk bir fiyat diyorlar bana. kırk sekiz çok fazla. otuz dört olsun. İstanbul'a selam yollayalım buradan. Hala kırk sekiz diyor. kırk sekiz ne demek abi? Yapma ya. Acaba nerenin plakası kırk sekiz? Şu an özür diliyorum o plakalı şehirden. Düşünmek için zamana ihtiyacımız var dedi. Yani geldiler, düşüneceğiz dediler. Ondan sonra da kabul ettiler. Tamam. Anthony Lopes hoş geldin abicim. İkinci transferimiz Aston Villa'dan Jack Grealish olacak. yirmi milyon euro teklif edeceğiz. Bakalım bize ne diyecekler. yirmi milyon euro, yirmi dokuz dediler. Çok güzel ya. Abicim ballı kaymak işte bu. seksen rating, yirmi üç yaşında, ofansif orta sahadan orada Moutinho'dan boşalan yeri bence iyi dolduracaktır. yirmi altı milyon euroya takıma hoş geldin. Bu sezon yaptığımız transferler ekranlarda. Saiss'i sattık, Moutinho'yu sattık. Anthony Lopes Reis'i getirdik otuz sekiz milyona. Jack Grealish'i getirdik. Rui Patricio'yu sattık. Son olarak da otuz üç milyon euroya Davinson Sanchez'i aldık arkadaşlar. Ve kadromuz şu şekilde ekranlarda. Bence güzel oldu. Bu sezon gelişecek oyuncularımızla beraber Avrupa Kupası'na talip olabiliriz. Grubumuzu size göstermek istiyorum hemen. Avrupa Ligi'nde hangi gruptaydık ya? Gerçek hayatta Wolves hangi gruptaydı? Unuttum valla. Bir bakalım hep beraber. Beşiktaş, Braga ve Lechia bilmem ne diye bir takımla aynı gruptayız. Bakalım bu gruptan kaçıncı çıkacağız diyorum ve şimdi Ocak bire simüle ediyoruz. Ocak bire geldik arkadaşlar. Çıkıyoruz ve baktığımız zaman ligde beşinci devam ediyoruz. Her an dördüncü, üçüncü falan olabiliriz. Puan farkı çok düşük. Ee, bu güzel bir şey. Avrupa Ligi'nde ne yapmışız onu merak ediyorum. Avrupa Ligi'nde Grup K'den birinci çıkmışız. Beşiktaş üçüncü olmuş, gruplardan çıkamamış. Son anda Braga ile aynı puanda. Yazık olmuş o. Son otuz ikide rakibimiz Galatasaray olacak. Galatasaray maçına geçmeden önce önümüzdeki sezon için bir transfer yapmak istiyorum. James Rodriguez'in sözleşmesi bitiyordu arkadaşlar. Bizim de böyle bir deneyimli bir orta sahaya ihtiyacımız var. James Rodriguez bence gelirse e, burada kendini daha iyi gösterebilir. Real Madrid'de zaten yedek. Gelsin abi. altı ay içinde bitiyor sözleşmesi. Onunla bir yeni sözleşme imzalayalım hemen hızlıca. James Rodriguez'i takımımızda görmek istiyoruz tabii ki. Gel oğlum. Gel bakalım Rodriguez. Güzel bir transfer olacak.
ya. O değil de şimdi bu transfer dışında şöyle bir şey söyleyeyim size. Acaba Galatasaray maçı ne olacak ya? Ben onu şu an merak ediyorum. Çok önemli diyelim Rodriguez'e. seksen dört rating adam. Gayet iyi yani. Daha yirmi sekiz yaşında, ratingi de düşmez hemen. iki yıl oynar bizde. Sonra zaten satar yollarız. Gayet de güzel bir transfer olacak bence. Şimdiden hoş geldin diyelim Rodriguez'e. Kadromuz ekranlarda. Galatasaray maçından önce Boli'nin burada bir sakatlığı var. Stoper'de Boli yerine Coady'yi oynatacağız o zaman, yapacak bir şey yok. Galatasaray'a karşı Avrupa Ligi son otuz iki turunda bakalım başımıza neler gelecek. Haydi kurtlar diyoruz. Karşıda Galatasaray olması tabii ki üzdü bizi. Yapacak bir şey yok. Deplasmanda üç bir yeniyoruz. Takımımız ekranlarda. Jota kırmızı kart görmüş. Artık onun yerine de orada biri oynar. Yapacak bir şey yok. Galatasaray'a karşı ikinci maçımız. Bu sefer İngiltere'deyiz. Haydi Wolves diyoruz ve dört sıfır kazanıyoruz. Grealish, Traore, Jimenez. Son on altıdayız. Takımımız ekranlarda. Boli hala sakat. Deplasmanda Getafe'ye karşı oynuyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Anthony Lopes reis bence bizi taşır. iki sıfır deplasmanda. Getafe ile ikinci maçımız zaten yani geçtik artık bu turu. Önümüzdeki tur çok güçlü bir takım gelebilir. üç bir geçiyoruz. Bakalım önümüzdeki tur kim gelecek? Kadromuz ekranlarda. Rakibimiz Manchester United oluyor. Hadi ya, bir rüya. Bir rüya haydi. Bakıyorum iki bir kazanıyoruz. Wolverhampton'ın gücü. Manchester United ikinci maç öncesi chatte kaybedeceğiz diyenler falan var. Bakalım takımımızın başına neler gelecek. Ya çok aşırı üstün bir takım değil Manchester United bizden. Deplasmanda gol atarsak geçeriz abi. Haydi. Haydi. Oo, Jimenez penaltı kaçırmış. Yapma ya Jimenez. Ya on sekizde atsan belki de bir bir falan biterdi ya. Böyle bir şey yok abicim. Jimenez sala, seni satacağım. Sezon sonuna gidiyoruz. Sezon sonuna geldik. Yani orada Jimenez'in büyük hatası. Seneye zaten satacağım kendisine. Konuştum kendisiyle de. Satılacaksın falan dedim. Beşinci olmuşuz. Önümüzdeki sezon yine Avrupa'da mücadele edeceğiz. Ne fark eder abi. Bari ilk dörde girseydik de Şampiyonlar Ligi parası alsaydık ya. Oho. Emirates F A Cup ne olmuş? Burada da yokuz. Karabağ var mı almış olalım? Burada da yokuz abi. Avrupa Ligi'ni kim kazanmış? Juventus kazanmış. United finale kalmış. Ulan biz de finale kalırdık bence ya. Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona kazanmış arkadaşlar. Yani gerçekten bu bizi üzdü. Gerçekten üzdü. Grealish seksen dört olmuş kaptanımız. Bakalım kim kaç gol atmış. Hemen şöyle geçiyoruz. Jimenez kırk beş gol on bir asist. Satılacaksın. Yine söyleyeyim sana. Satılacaksın. Grealish otuz bir gol on beş asist. Jota yirmi iki gol sekiz asist. Ruben Neves on beş gol sekiz asist. Adama Traore on bir gol iki asist. Dendoncker dört gol on asist ve geri kalan oyuncular ekranlarda. Ee, Premier Lig'de gol kralımız falan da yoktur herhalde. Yine de bir göstereyim. Jimenez gol kralında ikinci olmuş lan. Oha. Asist kralında yokuz ve gol yenmeyen maçta Anthony Lopes beşinci olmuş takımı. Tebrik ediyorum ve ikinci sezonumuza geçiyoruz.
Yeni sezonda bütçemiz yüz yirmi iki milyon euro olacak. Kadroma şöyle bir bakıyorum. Yeni transfere ihtiyacımız var abicim. Transferlere başlayalım. Sağ beke Ricardo Pereira'yı getireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Wolves'da böyle bir Portekiz çetesi vardı. Çeteye yeni bir isim ekliyoruz. Ricardo Pereira altmış sekiz milyona zorluyor bunlar. Harbiden Leicester kulüp binasında birazdan gideceğim, saldıracağım oraya ya. elli beş milyon euroya sonunda kabul ettiniz. Hoş geldin Pereira. Yayındaki uzun uğraşlarımızın ardından Jimenez'i sattık ve yerine Harry Kane'i getirmek istiyorum. seksenden değil doksandan başlayalım. Bakalım ne olacak. Haydi abi, yüz kırk dört diyorlar. Çok fazla be. Abi yapmayın. yüz milyon olsun. yüz milyon olmaz mı? yüz kırk dört diyor. Ulan Mourinho biraz yüz otuz, yüz otuz milyon olsa bile olur yani şu an. yüz dokuz diyelim hadi. İnanılmaz pazarlık Harry Kane için düşüneceğiz dedi. Harry Kane için yüz kırk dört milyon euro diyorlar. Manyak gibi para istiyorlar bizden. Ama ben Harry Kane'i bir şekilde alacağım oğlum. Bunlar salmasa da biz onlara saldıracağız. Öyle söyleyeyim sana. yüz on dokuz milyon euro. Harry Kane, takıma hoş geldin. Bu sezon yaptığımız transferler ekranlarda. Ricardo Pereira'yı aldık sağ beke. Boli ve Jimenez'i sattık. Ardından yüz yirmi milyon euroya Harry Kane'i takıma getirdik. İnanılmaz. Takımın çıtası buradaysa şuraya çıktı şu an arkadaşlar. Yani bak kadroya baksana. seksen dokuzluk Harry Kane inanılmaz oturdu oraya. Helal olsun. O da bir de doksan olur diye ümit ediyorum. Bakalım. Avrupa Ligi'ndeki grubumuzu görüyorsunuz. Zaten çok kolay bir grubumuz var. Simülasyona başlayalım. Simülasyonda görüyorsunuz, bakın burada Dinamo Zagreb'i eledik toplam skorda beş sıfır. Ardından Guimarães'i eledik. Rakibimiz de Porto. Porto'yu da bence takvim üzerinden eleyebiliriz. Haydi bakalım oğlum. Haydi bro, bunları da takvim üzerinden eleyelim. Haydi abi, inşallah elemişizdir. Galibiyet galibiyet işte bu. Çok güzel. Rakibimiz Leipzig olacak. Hemen o maça geçelim. Takıma şöyle bir bakıyorum. Gerçekten zaten ya süper bir takımımız var. Söyleyecek söz yok. Avrupa Ligi yarı finalinde rakibimiz Leipzig olacak arkadaşlar. Haydi bakalım. iki bir işte böyle. Neves'ten iki gol. Konate ve Upamecano belki olabilir. Bakacağım. Aa, o arada şeyi geçtik ya. Konuşurken şeyi geçtik. Avrupa Ligi finalinde rakibimiz Lille olacak arkadaşlar. Şöyle Premier Lig'de ne yaptığımızı gösterelim bu sezon. Kısa bir sezon değerlendirmesinden sonra final maçına geçeceğiz. Premier Lig'de dördüncü olmuşuz. Az kalsın ikinci oluyormuşuz. Çok yakın puanlar. Keşke ikinci olsaydık ya. Neyse, dördüncülük de güzel. Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki sezon artık şampiyon olmak istiyoruz. Amacımız bu. Emirates Cup ve Carabao Cup'ta yokuz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir kadro merkezinden oyuncularımızın performansına bakmak istiyorum. seksen sekiz olmuş orada Neves. O gözüme çok çarptı. Harry Kane otuz yedi gol on dört asist. doksan rating olmuş, helal olsun. Ruben Neves seksen sekiz rating yirmi dört gol on üç asist. Diego Jota on dört gol üç asist. Traore on üç gol bir asist.
James Rodriguez on üç gol beş asist, Grealish on bir gol on iki asist ve geri kalan oyuncular ekranlarda. Premier Lig'de veya Avrupa Ligi'nde bir gol krallığı durumu var mı acaba? Harry Kane Avrupa Ligi'nde gol kralı olarak devam ediyor. Asist krallığında yokuz. Ee, gol yenmeyen maçta Antonio Lopez'imiz birinci, Kepa ve Maignan'la beraber. Premier Lig'de gol yenmeyen maçta yokuz. Asist krallığında yokuz ve gol krallığında yine yokuz abi. Süper. Finalden önce kadromuzu ekranlarda, bakalım bu kadroyla beraber Lille karşı Avrupa Ligi'ni kazanabilecek miyiz? Ben takımıma güveniyorum. Şu formalarımızı seçtik. İki takım da maça hazır olduğuna göre başarılar kurtlar. Harry Kane'e bak, Adama Traore'mize bak, inanılmaz bir takımımız var. Haydi bakalım oğlum.
Thank you.
Haydi Wolves diyoruz.
Enjoy the game.
Saldır kurtlar diyoruz. Saldırın kurtlar. Yürüyün bakalım. Şimdi Adama Traore. Adama Traore ne yapacak? Adama Traore çalımlarla girmek istedi. Adama Traore şöyle bir çalım. İçeri doğru baktı. Ortayı açtı. Arka tarafta vuran kişi yok derken dönen top. Harry Kane vur oğlum. Abi sen de ona vuramıyorsan biz kimle atacağız golü ya? Yuh. Dönen topa bak lan, ne oluyor? Oğlum bir an tutamadık. Ne oluyor lan? Yürüyün gidin. Yürüyün gidin. Yok artık daha neler. Böyle bir şey yok abi. Orada bir an ben pozisyona üzülürken herif kaleden asist yaptı ya. Kaleden asist yaptı. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Böyle bir şey var mı tarihte? Böyle bir şey yok. Renato Sanches içeri doğru ortası. Aman diyoruz, Yusuf Yazıcı orada. Uzaklaştırın Yusuf. Rövaşata denemeye kalktı. Ne yapıyorsun oğlum?
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Ben bir şey demiyorum. Burası yorumsuz harbiden. İnanılmaz ataklar oldu üst üste. Herifler var ya, diyor ki içinden geçiyoruz senin diyor. Renato Sanches bari golü yemeyelim, çeviririz sonra. Renato Sanches içeri doğru girdi. Renato Sanches bıraktı. Davinson Sanchez aferin. Hocam bitir. Nereye gol atıyorsun? Nereye gol atıyorsun? Bırakma. Hayır. Hayır. Hayır ya. Ya üstünde durdum bilerek ya. Üstünde durdum bilerek. iki sıfır oluyor. Avrupa finalinde iki sıfır oldu maç. G G yazıyorlar. Haydi. Lan nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun? Aa, yediğimiz pozisyonlara bak ya. Aa. Şu hatalara bak, şu paslara bak. Ulan önündeki şeyi atamıyor ya. Arkadaşlar gerçekten momentumdan yeniliyoruz ya. Haydi. Haydi oğlum, çok güzel Harry Kane'in önüne. Harry Kane vur oğlum. Harry Kane kaçırma. Kaçırma ya. Abi gerçekten inanılmaz. Belki de çevirecektik.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yürü. Çok güzel be. Çok güzel. Haydi oğlum, canlanma zamanı. Grealish. Al topu, daha işimiz var. Al şuradan topu. Alamıyorsun, olsun. Görüyorsunuz bakın burada Harry Kane'den çok klas bir pas. Çok klas, Grealish yazdı. Adama Traore, işte şimdi zamanı. Şimdi gitmen lazım. Adama Traore Harry Kane'in önüne. Harry Kane içeri doğru girdi. Harry Kane ceza alanında. Harry Kane arkaya doğru pas. Yaz oğlum, işte bu. Diego Jota. Yazdı golü Diego Jota. İşte böyle oğlum. Kalkın ayağa, kalkın. Ayağa kalkın. Oh be. İşte böyle. Şimdi Ricardo Pereira, Adama Traore. Ver kaç yapacağız. Adama Traore'nin önüne çok güzel içeri doğru gireceğiz. Adama Traore baktı içeri. Lütfen atalım Adama Traore. Gir oğlum içeri. Yusuf Yazıcı var içeride. Verdi şöyle pasını. James Rodriguez. James Rodriguez vurdu. Ay direkt. Ya Diego Jota ver pasını, yapmayın. Bomboş. Lopez aferin. Bıraktık. Ruben Neves gidemez ki.
Please give a round of applause for today's man of the match, number nine, Harry Kane.
Neyse Ruben Neves'e gidiyoruz. Sol kanada son anda Diego Jota. Dakika seksen sekiz. İçeri doğru gireceğiz. Diego Jota baktı arkadaşlarına. Çok heyecanlıyım şu an. Diego Jota içeri doğru girdi. Diego Jota çevirdi. Vur oğlum. Lan vursun biriniz. Harry Kane döndürdün, vurdun, çevirdin.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes.
Yapma be. Ya abi böyle bir şey yok. Şerefsizler. Bırakın abi. Böyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok. Hocam faul var. Adama Traore'nin önüne yürüyün derken Allah kahretsin ya. Çok basit goller yedik. Harbiden böyle oyunun içine ya. El Nesyri kim abi? Bari Yusuf Yazıcı falan atsaydı en azından. Kim abi bunlar? İki gol attık ama yetmedi. İki gol attık ama yetmedi. Vallahi yetmedi ya. Yeni sezonda transfer bütçemiz otuz milyon euro. Üçüncü sezonda kadromuz bu şekilde. Bakalım transferlerimize başlayacağız. Finalde yenilmek beni çok üzdü. kırk altı milyon euroya Asensio'yu almaya geldik. Hem sağ kanat hem sol kanat oynayabiliyor. Orada kanat ihtiyacımızı giderecektir. Ratingi de seksen beş arkadaşlar, yani güzel bence. altmış beş milyon. Ulan zaten serbest kalması altmış bir. Zidane'cım ne zorluyorsun? Hadi serbest kalmasından, yani serbest kalmasını verirdim o zaman. Heh, biraz daha düş. Acık daha düş, acık. Acık şöyle bir elli beşe gel hadi. Acık daha düş gel. elli beş milyon euroya Asensio hoş geldin. Paul Pogba'yı takıma getirmek istiyorum. Uzun zamandır Rebuild'lerde kendisini almamıştım. Bu yüzden gel abi takıma yetmiş milyon euro verelim bakalım ne diyecek United. yetmiş beş milyon euroya Pogba, Wolves'a hoş geldin. Sol bekte Johnny'yi sattık arkadaşlar. Bu yüzden Reguilon'u almak istiyoruz. otuz dokuz milyon euro vereceğiz. Bakalım Reguilon için kabul edecekler mi? kırk dokuz milyon euro dedi Zidane. Ee, Zidane'cığım biraz daha inersen daha iyi olur. Tamam mı? Şöyle bir kırk bir milyon euroya mesela in alalım. Haydi abi ya, yapma böyle. Üzüyorsun beni. kırk beş milyon euro o zaman. Tam bak seksen dört rating, yirmi dört yaşında, takıma hoş geldin.
Milan Skriniar'ı almak istiyoruz arkadaşlar. Stoperimize takviye, elit bir stoper getirmek istiyorduk zaten. Dendoncker'ı da sattık. seksen milyon euro önerdik. yüz on milyon euro dediler. Sakin abicim, doksan milyon euro diyeceğiz. Yani ayağımız yere basacak abicim. doksan. Biz pazarlığımızı sonuna kadar yaparız. Son bir hamle şöyle doksan beş milyon euro diyelim. Bakalım ne diyecekler. doksan beş milyon euroya Milan Skriniar takıma hoş geldin. Kendi yaptığımız transferleri göstermeden önce bakın şöyle İrfan Can Kahveci Başakşehir'den Aston Villa'ya yirmi altı milyon euroya transfer olmuş. Şu anda gündemde olan bir oyuncu olduğu için size bunu göstermek istedim. Gördüğünüz üzere bizim yaptığımız tüm transferler ekranlarda. Asensio'yu alıp Kadro ve Rodriguez'i sattık arkadaşlar. Sonra Paul Pogba'yı aldık. Johnny'yi sattık. Yerine Reguilon'u getirdik. Enis, Bord, Jorda falan böyle değişik isimleri sattık. Dendoncker'ı sattık. Doherty'yi sattık. O paralarla Skriniar'ı aldık. Mir'i sattık ve Kurkosta'yı, değişik adamları sattık işte abi, artık konuşamıyorum. Son olarak da Yusuf Poulsen'i aldık. Bu şeyi hiç sunamadım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gördünüz zaten ekrandaydı her şey. on altı milyon euromuz kenarda kalmış. Kadromuz bu şekilde. Jota'yı satıp yerine böyle bir Eden Hazard getirmeyi falan düşündük. Ama yapmadık arkadaşlar. Jota kalsın, hem önümüzdeki sezon değerini de arttırmış olur. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak istiyoruz. Çünkü kadromuz buna uygun gözüküyor. Görüyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde Inter, Salzburg ve Spartak Moskova ile aynı gruptayız. Şimdi simülasyona geçelim. Ocak bire geldik, çıkıyoruz ve baktığımız zaman yetmiş beş menajer reytingimiz var. Demek ki fena değiliz abicim. Şampiyonlar Ligi'ne bakmak istiyorum. Güzel, gruplardan birinci çıkmışız. Rakibimiz Bayer Leverkusen. Hemen maçımıza geçelim. Leverkusen maçı öncesinde kadromuz ekranlarda. Ya bence Leverkusen'i ezer geçeriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Leverkusen maçında şöyle takımımız ekranlarda. Hazırız zaten. Haydi oğlum. bir bir. Icardi penaltıdan atmış. Güzel, tamam, biz avantajlıyız. Bayer Leverkusen ikinci maçına geçiyoruz. Umarım bir şey olmaz. Umarım kötü bir şey olmaz. İşte böyle üç tane Harry Kane. Kadromuz ekranlarda Neves doksan bir olmuş. Rakibimiz Liverpool. Sezon başında Liverpool'la oynadığımız maçta onları yenmiştik simüle ederken. Onu söyleyeyim. Haydi bakalım. Yapma be. İkinci maç öncesi kadromuz ekranlarda. Aslında çok iyi bir kadromuz var ya. Yani orta sahaya baksana, doksan bir, seksen sekiz, seksen sekiz, forvet doksan, stoperler doksan, seksen altı, bekler, kale falan. Hadi biraz belki kale düşük olabilir, seksen yedi. Orada doksanlık bir adam olsa kesin bu sezondan olurduk. Bakalım belki de geçeceğiz Liverpool'u, boşa konuşuyoruz. Haydi. Haydi kurtlar. Haydi. iki sıfır koydular bize. Sezon sonuna geldik arkadaşlar. Elendikten sonra en azından bakıyoruz burada ligde şampiyon olmuşuz. Premier Lig'de yüz dört puanla otuz üç galibiyet beş beraberlik namağlup şekilde kurtlarımız şampiyon olmuş. Helal olsun Wolves diyoruz. Emirates F A Cup'ta yokuz. Nerede elenmişiz? Arsenal gelmiş dördüncü turda. Yani Bir şey diyemiyorum. Karabağ Kupası'nda finalde Liverpool'a karşı iki bir kazanmışız. Ulan Liverpool, bizi Şampiyonlar Ligi'nden etmeseydin belki önümüz açık olacaktı. Çok ters takım şu Liverpool var ya. Şampiyonlar Ligi'nde kim kazanmış? Barcelona Liverpool finali. Oo, sıkıntı. Sıkıntı. Avrupa Ligi'nde ne finali var? Arsenal Valencia. Vay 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 vay. Ben bir kendi oyuncularımın performansına bakmak istiyorum. Bakalım nasıl oynamışlar. Harry Kane kırk bir gol altı asist. Adamın kralısın. Grealish ilk sezondan beri manyak oynuyorsun. yirmi dokuz gol on dokuz asist. Neves doksan bir ratingsin, yirmi gol on dokuz asist. Traore on iki gol iki asist. Asensio on gol altı asist ve geri kalan oyuncular ekranlarda. Jota da iyi oynamış, dokuz gol iki asist. Premier Lig'de bir gol kralı falan kesin vardır o zaman ha. Aa, Sterling otuz golle gol kralı. Harry Kane yirmi dört golde kalmış. Asist kralında Grealish'imiz birinci. Ardından hemen Bruno Fernandes geliyor. Gol yenmeyen maçta da Alisson'la Lopez kapışmış ama Alisson Lopez'i geçmiş. Yapacak bir şey yok. Dördüncü sezonumuza geçiyoruz. Yeni sezonumuzda takımımızı görüyorsunuz. Transfer bütçemiz yüz yetmiş bir milyon euro. Artık bu bütçenin hepsini harcayıp bu sezon Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak istiyoruz. Kaleye artık tam olarak elit bir adam alıyoruz arkadaşlar. Bu transferime kızabilirsiniz. Ben de istemiyorum artık böyle hep aynı kalecileri almak arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Oyunda kaleci kalmadı. Kaç zamandır rebuild yapıyoruz. Ya şimdi burada ya Alisson'u alacaktım ya Ter Stegen'i ya Ederson'u ya da Oblak'ı alacaktım. Belki Onana da olabilirdi. Onana'yı da hep alıyoruz zaten. doksan dokuz milyon euroya Oblak'ın sözleşmesi bitiyordu. Bu yüzden ucuza bırakıyorlar. Takıma hoş geldin Oblak. Yine elit bir oyuncu Virgil van Dijk'ı alacağız arkadaşlar. Bayağıdır almıyordum kendisine. En son Manchester United Rebuild'de aldım diye hatırlıyorum. Baktığım zaman şöyle bir seksen milyon euro teklif edelim. Bakalım ne diyecekler. doksan beş milyon euro dedi. Ee, seksen beş yapalım onu. Sıkı pazarlık istiyoruz. otuz bir yaşında çünkü kendisi. Diyor ki Klopp, o diyor otuz bir yaşında ama diyor canavar diyor. Tamam o zaman doksan milyon olsun. doksan milyona kapatalım. Van Dijk hoş geldin. Bu sezon yaptığımız transferler ekranlarda. Van Dijk'ı aldık, Coady'yi sattık ve Oblak'ı aldık arkadaşlar. Gayet güzel bir transfer dönemi geçirdik. E, kadromuzu da görüyorsunuz zaten. Van Dijk'la Oblak direkt olarak kadroya doksan üçlük doksan ikilik oyuncular olarak girdiler. Neves'imiz zaten doksan bir. Skriniar var doksanlık. E, Grealish de kesin sezon sonuna kadar doksan olur diye tahmin ediyorum. Yaşı kaçmış onun. Bakalım yirmi altı yaşında. Belki de olmaz. seksen sekiz de kalabilir ama seksen sekiz de çok iyi. Kanatlarımız en zayıf kısmı oldu takımın. Yani Jota ile Asensio ama Jota verimli bir oyuncu. O yüzden pek sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'ni alırız gibime geliyor. Gruplarımıza bir bakalım. Umarım sürpriz bir grup değildir. Böyle manyak bir grupta değilizdir yani. İyi, güzel. Kolay bir grup. Lyon'dan sürpriz çıkmazsa kolay. Biz buradan birinci çıkarız. Ocağı simüle ediyoruz.
Ocak bire geldik, çıktık ve baktığımız zaman menajer reytingimiz fena gözükmüyor. Bence gruplardan birinci çıktık. Hadi oğlum, işte böyle altıda altı adamsın Wolves. Rakibimiz Leipzig, hemen maçımıza geçiyoruz. Kadro ekranlarda Leipzig'e karşı patır kütür giriyoruz. Haydi bakalım, deplasmandayız. Şöyle bir tokat. Tokatlamasyon üç sıfır, bay bay. Leipzig ikinci maçı. Neves yok ama sıkıntı olmaz. Bu arada doksan üç olmuş oğlum adam. Ne ara bu kadar gelişti? Neves yerine Gibbs White oynuyor. Sıkıntı yok abicim. iki bir yeniliyoruz. Biz kaç kaç kazanmıştık? üç sıfır kazanmıştık ha. Vay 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 vay. Heriflere bak. altıncı dakikada haller atmış. Tokat mokat derken son anda geçireceklermiş yani bize. Neyse, Grealish orada bir gol atmış, garantilemiş. Aferin Grealish. İşte böyle. Neves geldi arkadaşlar. Kırmızı kart cezası vardı, geri döndü ve Paris Saint Germain'e karşı oynuyoruz. İnanılmaz zor. İnanılmaz. Herhalde adamların Mbappe'si doksan dokuz falan oldu derken çok güzel ya. Yemin ederim gurur duyuyorum Wolves'la. Skriniar, Neves, Grealish adamsınız. Paris Saint Germain ikinci maçı. Ben takımıma her zaman olduğu gibi tamamıyla güveniyorum. Haydi kurtlar. Yürüyün kurtlar. İşte uluyoruz. Kurtlar uludu. Traore ve Neves. İşte böyle takımın en başından beri burada olan oyuncuları. Yani hiç satmadık onları. En başından beri adamlar kurt. Helal olsun. Rakibimiz City. Bastırıyoruz. Yürüyün kurtlar. Haydi oğlum. bir sıfır deplasmanda Jota. Kadroma inanılmaz güveniyorum arkadaşlar. Finale kalmak için son maçımız. Bu maçı da kazanırsak, turu geçersek finale kalıyoruz. Haydi bakalım City'nin içinden geçelim. Haydi oğlum. Haydi oğlum. İşte böyle. Finaldeyiz. Skriniar sakatlığın var. Hemen iyileş. Finalde rakibimiz Real Madrid. Kısa bir sezon değerlendirmesi yapalım hemen. Ardından da final maçına geçeriz. Real Madrid bakalım nasıl oynayacak, onu çok merak ediyorum. Haydi bakalım, Premier Lig'de şampiyon işte böyle. Geçen sezon da şampiyon olmuştuk yanlış hatırlamıyorsam. yüz yedi puanla şampiyonuz. otuz beş galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet. Helal olsun. İkinci Chelsea olmuş. üç City, Liverpool yok ortalıkta. E tabi şimdi Liverpool'dan Van Dijk'ı falan aldık, demek onlara öyle kaldı yani. Allah Allah. Acaba Atletico ne oldu? Bir dakika ya, Şampiyonlar Ligi'nde hiç yok muydu bu sezon Atletico? Bak ya, Oblak'ı aldık ya adamlardan. Herifler Bayer Leverkusen'e yenilmiş ha. Vay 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 vay. Atletico'yu bitirdik. Güzel. Finalle karşımıza çıkmaması iyi olmuş. Atletico finalde çıkınca çok kötü oluyor çünkü. Emirates F A Cup, bunu da almışız. Carabao Kupası, onu da alalım. Onu da alalım. İşte böyle dört sıfır. Çok güzel Wolves. Olay budur ya. Baktığımız zaman Harry Kane elli dört gol altı asist. Sen ne yaptın reis? Duruşuna kurban. Ruben Neves otuz bir gol on üç asist doksan üç rating. Adama Traore yirmi iki gol. Jota yirmi gol. Grealish on yedi gol yirmi yedi asist. Sen yuh, yirmi yedi asist ne demek lan? Geri kalan oyuncuları ekranlarda görüyorsunuz. Pereira sağ bekten on beş asist yapmış. Vallahi manyak abicim takımımız ya. Harbiden manyağız. Bir bakalım, Harry Kane Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı olarak götürüyor. Asist krallığında yokuz. Gol yenmeyen maçta Oblak'ımız birinci. Şöyle bir şeye de bakalım. Premier Lig'e de bakalım. Premier Lig'de yine Oblak birinci. Asist krallığında Grealish tabii ki. Ve gol krallığında yine Kane birinci. Domine etmişiz abi bu sezon. Şampiyonlar Ligi kupasını da alalım, tam olsun.
Finalden önce kadromuzu görüyorsunuz. Harbiden böyle bir şey yok ya. Jota'nın orada bir kırmızı kart cezası olayı var. Orada Jota yerine Adama Traore'yi oynatacağız. Asensio'yu da sol kanada geçelim. Kendi mevkisinde oynasın herkes, tamam. Jota'cım çok üzdün beni. Niye kırmızı kart görüyorsun finalden önce? Senin yerine yedeklerde kim olacak? Enobakhare reis olsun ya da dur Yusuf Poulsen girsin. Tamam. Böyle çıkacağız arkadaşlar finale. Rakibimiz Real Madrid. Çok zorlu bir maç olacak yine. Real Madrid bu sezonlarda çok tehlikeli olabiliyor arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Ben şöyle turuncu formamı alacağım. Onlar da kendi deplasman formalarını almasınlar. Onu almasınlar. Beyaz formalarını alsınlar. İki takım da maça hazır olduğuna göre başarılar Wolves. Real Madrid'de Vinicius Junior, Rodrigo bunlar hepsi gelişmiş. Sıkıntılı. Sıkıntılı, dur bakalım ama bizim kalede de Oblak var, kapı gibi baksana, diyor ki parçalayacağım diyor herkesi. Haydi bakalım, Harry Kane'le maça biz başlıyoruz. Aman abi fena paslarla geldiler, kale çık. Aferin be. Aferin, yürüyün şimdi. Şimdi hızlı hata. Grealish. Grealish rakibin karşında kime atacağım? Adama Traore sağdan destek verdi. Ricardo Pereira sen de destek ver. Traore tekrardan kaçar mısın? Traore ez onu. Aferin Traore. Ya yanlışlıkla vurdum arkadaşlar. Olan şeyi anladınız mı? Almak için böyle basarsın ya fiziksel mücadele için. Sonra da yanlışlıkla vurur. Allah kahretsin. FIFA'da en sevmediğim olay şu an video içinde başıma geldi. Neyse, Pogba'nın önüne bırakamadık. Ben nedense arkadaşlar finalde Harry Kane'le hiç oynayamıyorum ya. Ultimate Team'de de Harry Kane'in kartını aldığımda, aldığımda hiç oynayamamıştım. Demek ki benim FIFA'da oyun stilime uymuyor Kane. Ferland Mendy içeri doğru, Oblak uçtu. Kale boş. Oblak. İnanılmaz kurtarışlar üst üste. Jan Oblak. Maçın yıldızı olacak Oblak. Haydi abi ya. Şimdi Adama Traore rakibi karşısında, Adama Traore baktı arkadaşlarına. Ay sıyrıldı. Adama Traore gidiyor. Ayağından açtı topu. Casemiro kaya gibi orada, inanılmaz müdahale. Adama Traore devam etti. İçeride vur oğlum, gol! Peter Grealish, ağlamayın diyor Real Madrid'de Peter Grealish. İşte böyle. İşte böyle atılır gol. Adama Traore nasıl fiziği koydu orada. O top benim dedi. O topu ben oynuyorum dedi. İşte böyle bakın. Bakın burada Adama Traore dedi ki Allah'ım ver onu dedi. İçeri açtı. Grealish yazdı. Reguilon pasını verdi. Paul Pogba. Sol taraftan kaçan birisi var. Asensio gidiyor. Asensio süratli bir oyuncu. Asensio şimdi ceza alanına girdi. Asensio çekti, rakibinden kurtulmak istedi. Asensio önü boş. Asensio şutunu attı. Tur Courtois kurtardı. Courtois yapma. Ricardo Pereira rakibi karşısında, Ricardo Pereira sıyrılmaya çalıştı. Vinicius Junior. Güzel paslaşmalar. Şimdi Adama Traore ver onu. <laughs> Ya Traore.
Arkaya doğru pas atmaya çalışırken düştü. Yapacak bir şey yok. Bu arada dakika yetmiş altı, skoru tutalım. Kazanalım abi maçı. Haydi sakin. Sakin bak, böyle paslaşmalar olmaz. Olmo. Sakin olun. Aman diyorum. Girin araya, çok güzel. Ver pasını. Harry Kane. Şimdi Harry Kane tuttun topu. Grealish'in önüne. Peter Grealish. Grealish attı. İki gol. Savunmanın bir hatası. Wolves affetmiyor. Vur oğlum. İşte böyle Grealish. Adamsın. Bakın burada top kaybı. Grealish pasını verdi. Harry Kane. Maçtaki ilk güzel hareketi ve golü buluyoruz. iki oldu. Aman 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 aman. Allah'tan şut zayıf geldi. Şimdi Oblak hızlı atağa çıkabiliriz. Şöyle bir şey denedim. Harry Kane iyi kontrol. Orada kaçan biri var mı? Asensio içeri doğru sokulmak istedi. Asensio şu an yanlamasına gidiyor. Adama Traore oynadı. Adama Traore güzel kontrol verdi pasını. Tekrardan içeri Pogba kaçtı. İnanılmaz pozisyon. Pogba çalıma, çalımlayabilir mi kaleciyi? Pogba ah be. Fantaziye gittik. Üçü bulamadık o yüzden. Kaleciyi belki çalımlarım dedim orada. Courtois İzin vermedi, olmadı yani. Beşliğinden de geçiyordu son anda. Şimdi Ruben Neves içeri doğru. Kane vuramadı. Kane tekrardan indir aşağı doğru. Vurun oğlum oradan. Harry Kane sen vur. Ve maç bitti. Kurtlar kazandı oğlum. İşte böyle. Grealish günün adamı. İki tane gol attı finalde. Sizin favori oyuncunuz kimdi bu video için? Onu da yorumlarda yazmayı unutmayın. Güzel oyuncular transfer ettik çünkü takıma. Kimin seçeceğini merak ediyorum. Van Dijk diyen çok olacaktır bence. Ama bakalım. Grealish de bence ee, çok iyi performans sergiledi. Özellikle finaldeki performansından sonra yorumlarda çokça Grealish göreceğimizi de düşünüyorum. E, takımın kaptanı kimdi bu arada? Kaptan kim? Neves mi? Ya Grealish. Grealish kaptan doğru. Adama Traore falan orada seviniyorlar. Şimdi kupayı Grealish kaldıracak. Hak eden adam kaldırıyor abi. Onda yani gerçekten güzel oldu o da. Güzel bir detay oldu. Haydi bakalım oğlum, kaldır kupayı. Kaldır ve şampiyon. İşte böyle oğlum. Instagram ve Discord adreslerimizi açıklama kısmına bırakıyorum. Canlı yayınlarımızı oralardan önceden duyuruyorum. Takip ederseniz sevinirim. Hala kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Güzel bir rebuild oldu. Hepinize teşekkür ediyorum bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.